Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hareketli bir fotoğraf nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu Auto Creative'den yapacağız arkadaşlar. Burada neler yapabilirsiniz? Discord sunucunuz için böyle hareketli bir GIF yapabilirsiniz. Profil. Veya Discord hesabınız için profil bir banner yapabilirsiniz. Veya şu hoş geldiniz mesajlarını yapabilirsiniz. Discord server bannerlarını da yapabilirsiniz. Böyle türlü türlü şey var arkadaşlar. Ben bu siteye açıklamasını vereceğim. Bugün ben bir sunucu kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ona girdik. Burada işte bize örnekler var. Buradan siz değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Tabi burada daha çok var da şu an çıkmadı. Burada daha çok var. Bundan örnek olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben burada gözüme çarpan şu anda şu deneyebiliriz aslında bunu. Bunu bir deneyelim arkadaşlar. Burada your name diyor arkadaşlar. Buraya isminizi girebilirsiniz. Ben PFP olarak gireceğim. Bizim PES Futbol PFP yapmamız için bir profil fotoğraf yapıyorum şu anda. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Böyle bir logo, böyle bir şey çıkardı arkadaşlar bizlere. Buradan download basarak indirebilirsiniz. Arkadaşlar bunun bir de farklı bir siteden var. Onun yapımını göstereyim bir de. Evet arkadaşlar, bir de bunun Renderforest versiyonu var arkadaşlar. Arkadaşlar burada öncelikle video deyip buradan intro arayacağız arkadaşlar. Ben intro yapacağım çünkü. Kapak fotoğrafı yapacağım. Arkadaşlar burada binlerce binlerce intro var arkadaşlar. Binlerce, yani binlerce içerik var arkadaşlar burada. Siz beğendiğinizi alıp kullanabilirsiniz. Yapıp kullanabilirsiniz yani. Burada her yaptığınız arkadaşlar filigran çıkaracaktır. O filigran çıkartmaya ben şu an videoda göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok zaman alıyor. Yani yapsam video 30-35 dakika olur. Yani siz de izlemekten sıkılırsınız. Yani arkadaşlar istiyorsanız üyelik alabilirsiniz. İstemiyorsanız da yani yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Çok uzun çünkü. Şimdi arkadaşlar buradan arayacağız. Mesela şu olabilir arkadaşlar mesela. Bu güzel. Şimdi oluştur diyoruz arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Ve logo oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben buraya bizim PFP logosunu koyacağım. Yalnız bir dakika. Burada bize niye öyle şey istedi? Bir dakika. Ekleyeceğiz arkadaşlar burada. Yükle. Buraya geliyoruz. Ardından ben logoyu bulacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, logo buldum. Logo bu olacak. Tabi bu boyuttan dolayı taşma vesaire gösterebilir. Yani bunu küçültebiliyoruz. Küçültebiliyoruz, tamam. Tamam, bir dakika şunu. Tamam, bu iyi. Tamam diyelim arkadaşlar. Böyle sil diyelim şimdi. Bu adım atlıyorum arkadaşlar. Orada üye kalabiliyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Ve arkadaşlar burada birazcık sizi bekletecek. Evet arkadaşlar. Intromuz oluştu. Şöyle güzel bir intro oluşturur arkadaşlar bize. Fligrini kaldır diyerek para ödeyerek işte kaldırabilirsiniz üyelik alarak. Fakat ben videonu yapmayacağım. Bu arkadaşlar video farklı kaydedeceksiniz. Ve ben masa üstünde kaydetmek istiyorum bunu. Ardından Filmora'ya geliyoruz arkadaşlar. Yeni proje diyoruz. Ve buraya o indirdiğimiz introyu atıyoruz arkadaşlar. Burada. Biz onu bir Discord sunucunun profiline koyacağımız için kırpmamız gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun? Ver ağabeyine ver.
Ne lan? 3, 2, 1, bam. Ve bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ardından sesi kaldırırsa yani Discord sunucunun kapağına koyacağım için ses anlaşılmayacaktır. Yani pek de sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben. Arkadaşlar şimdi 40 yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Ve buradan 1'e 1 diyoruz arkadaşlar. Yani adı üstünde bu bir Discord sunucunun kapağını olacak arkadaşlar. Yani şuradan hafif böyle kısabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz düşünmüyorum yani. Ortalayabilirsiniz bakın şöyle. Şöyle olacak. Tamamdır. Bu iyi arkadaşlar. Şimdi çıkart deyip MP4, ay pardon, GIF olarak kaydediyoruz arkadaşlar. GIF olmasına dikkat edin. MP4 olarak kaydederseniz sunucunun kapağını koyamazsınız. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz birazcık. Ve arkadaşlar bitti. Filmora'yı kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş mu? Bunu arkadaşlar videolara kaydetti. Videolar nerede? Şu. İzliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir intro yaptı. Şu arkadaşlar bulanıklar için, yani piksel piksel olması için işte o HD ile alakalı arkadaşlar. Onu işte üyelik alarak düzeltebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu siteler üzerinde daha da detaylı videolar gelecek. Beklemede kalın. Bomba içerikler var. O zaman bay bay arkadaşlar.